Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün video içeriğimiz ıspanak muffinden oluşuyor arkadaşlar. Geçenki kabak muffini biraz modifiye edip ıspanakla denemeye karar verdim. Çünkü Nisa ıspanak yemeğini, yani ıspanağı uzun zamandır yemiyor. Zorla yiyor. Ağzında büyüyor yerken. Ve ben de her <laughs> takıntılı anne gibi her sebzeyi yesin istiyorum ki ketojenik diyette bu daha elzem bizim için. Bir an önce malzemelerimi sayıp başlamak istiyorum. Ketocal sade var. Yumurta sarısı ve beyazı var. Sarısını biraz az tuttum. Bizim kolesterol seviyemiz sıkıntılı olduğu için isterseniz siz arttırabilirsiniz. Tahsildaroğlu'nun lor peynirini aldım ben. Birazcık tuzsuz. İsterseniz siz başka markayı da kullanabilirsiniz. Ve ıspanak. Buharlı pişiricide haşladım. Çok az böyle süzdürüp kağıt havluyla suyunu aldım. Tartıda çünkü çok sulu olunca oynuyor. Psyllium var, kabartma tozu var. Yine yanına ilave edeceğim, ilaveten içireceğim yağım var. Birazcık da suyum var. Önce şunu adet olunduğu üzere yumurta sarısı ve beyazını bir kapta bolca karıştıralım. Nisa bu arada diyetten önce çok güzel ıspanak yerdi. Özellikle ıspanaklı yumurtaya bayılırdı. Ama yani diyet başladığından beri uzun zamandır sevmiyor. Bazı yemekleri istemeyebiliyor. Ya ama zaten hani çok aşırı alternatifimiz olmadığı için var olan çeşitleri de açıkçası tüketmemesi, yani tüketmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Her sebzeyi yemesi gerektiğini düşünüyorum. Ben bunu yine bununla çırpacağım. <laughs> Sizi sese maruz bırakmayayım, bekleteyim birazcık. Evet. Yumurta sarısı ve beyazını bayağı bir çırptım. Niye bu mikser mi bu ya? Mikser galiba. Mikserde çırpıyorum çünkü istiyorum ki böyle biraz şey olsun. Hani pofuduk pofuduk olsun. Şimdi kuruları işte eklemek gerekiyor. Bu arada ben zeytinyağını ilaveten içiriyorum biliyorsunuz. İsterseniz siz tabii bir kısmını yine şeyin içine, muffinin içine ekleyebilirsiniz. Ama hani ben açıkçası Ketocal zaten yağlı ya. O yüzden ekstra yağ hani koymaya gerek duymuyorum. Arzu eden koyabilir tabii ki. Kabartma tozunu, psylliumu da ekledim. Psylliumu yine şey yapmadım. Suda bekletmedim. Şimdi birazcık bunu böyle karıştıracağım.
Bu arada <laughs> YouTube'un bana iyi geldiğine karar verdim. Özellikle bu pandemi sürecinde <laughs> antisosyallikle fazlasıyla beslendiğimiz için sanırım biraz beni rahatlattı. Bir de ben yani sosyallikten beslenen bir insanım genelde. Rutini çok sevmiyorum. Ritmik, sistematik işleyen hiçbir şeyi sevmiyorum. Sanırım bu epilepsiden sonra çıktı bende. Hani bu tik gibi sistematik nöbetler, atan kollar, atan bacaklar. Bilmiyorum. Yani böyle hani mesela şunu da sevemiyorum. O işte solunum cihazlarının, kalp cihazlarının vesairelerin sesleri beni çok mutlu etmiyor. İşte karantina döneminde de biraz her şey her gün birbirinin aynısı olduğu için sanırım biraz darladı beni. Ki benim karantinaya girmeden önce çok aktif bir hayatım vardı. Bahsetmiştim daha önceki videolarda. Sınıf annesiydim ben. Nisa'dan mütevellit biraz. 33-34 tane çocuğum vardı. <laughs> Çok da tatlı bir öğretmenimiz vardı. 3 kişilik dev kadroya geri dönünce haliyle birazcık zorladı. Ve şey, nasıl, ne diyeyim, ne denir? Haliyle birazcık zorladı ve nasıl söyleyeyim size? Unuttum ne söyleyeceğim. Hem benim mesela web sayfamda falan da hep şeydir. Şu küçük kaplara koyacağım bu arada. Konuşamıyorum bugün. Açıkçası biraz tadım yok sanırım ondan dolayı. Mazur görün lütfen. Ispanağı da çok tutmuşum. Siz bu kadar çok tutmayın. <laughs> Web sayfamda falan da öyledir. Hani ben böyle karşımda birisi olunca dertleşirken utanırım. Derdimden utanırım yani. Ya da sıkıyormuş gibi hissederim. Burada öyle kendi kendime <laughs> konuşmak da iyi hissettiriyor. Yani siz dinliyorsunuz ya da ileri sarıyorsunuz <laughs> ya da pas geçiyorsunuz. Ama ben o an hissettiklerimi söylemiş oluyorum. En azından içime kalmamış oluyor. Yani hani karşımdakine ders anlatırken derken hani insanları sıkıyormuş gibi hissediyorum. Aslında çok güzel arkadaşlıklarım, dostluklarım var ama hani şimdi benim yani sıkıntım belli, derdim belli. Herkesin derdi belli, herkesin sıkıntısı belli. Yani hani Mevzu evlat olunca, hani evlatla imtihan, çocukla imtihan olunca canınız hep aynı yerden acıyor. Hani hatta bu sabah bir arkadaşımla yürüyüşteydik, ona da söyledim. Yani mesela ben geçen gün Nisa'nın tırnağını, onu da söyledim derken, onunla da sohbet ederken <laughs> söyledim. Geçen gün Nisa'nın tırnağını kesiyordum. Biraz derin kestim. Canım acıdı, derin kestim diye. Bugün mesela nöbeti oldu. Yine canım acıdı. Hep aynı yerden acıyor. O yüzden hani böyle çok çok her gün her gün anlatınca da sanki dünyada bir tek benim derdim varmış gibi hissettiriyormuşum gibi geliyor. O yüzden yazmak, içerik oluşturmak, şimdilerde video çekmek, işte Instagram'da biraz böyle kendi kendime aynaya konuşuyormuşum gibi, duvara konuşuyormuşum gibi yazmak falan iyi hissettiriyor. Öyle yani. <laughs> Bugün böyle var olan neşenizi de sanırım bu videoyla drama queen gibi bütün enerjiyi çektim hissediyorum. Şimdi ben bu 3 tane muffini biraz az oldu ama yani ben badem unu koymak istemedim. Badem unu koysaydım muhtemelen bir tane daha artacaktı. Ama badem ununu daha önce de söylemiştim. Haftada bir tükettiriyorum Nisa'ya. Tedirgin oluyorum. Niye bilmiyorum. Aşamadım bunu henüz çok fazla. Gerçi Orkide Hoca da haftada bir izin vermişti. O yüzden bu şekilde yaptım. Arzu ederseniz elbette ki siz çoğaltarak, işte badem unu koyarak, işte belki ketokalı biraz daha arttırarak, belki loru arttırarak kendi çocuğunuzun damak tadına göre modifiye edersiniz. Bunları pişireyim. Pişmiş haliyle beraber geri döneyim. Merhaba tekrar. Ben geldim. <laughs> Pesimist halimden eser kalmadı. Neden? Çünkü muffinciklerim oldu, <laughs> yani umduğumdan daha iyi oldu. Ve benim sanki <laughs> Nisa bunlara bayılıyormuş gibi fazla fazla <laughs> yapmam. Şimdi hemen şöyle alayım. Siz de görün. Sıcak birazcık daha şöyle bakın. Dumanı tütüyordu. Çok güzel oldu bence. Sever diye düşünüyorum. Sevmeli yani. Neticede anneciği emek harcamış. Bir de şey oldu, bakın şöyle göstereyim. Hem pofuduk hem de üstü yumurtadan mütevellit kıyır kıyır oldu. Dediğim gibi bize hani 3 tane de yeter. Yani bir öğün karşılar. Ama hani siz dersiniz ki çok az gelir. Badem unu kullanabiliyorsanız isterseniz badem unuyla da yapabilirsiniz. Ben beğeneceğinden ve seveceğinden eminim Nisa'nın.
Şöyle. Bu da mikrodalga ısıtıcı şeyisi. Şöyle bakın. Bu amaca da hizmet etmiş oldu. Zaten bizim evde <laughs> hiçbir şey amacına hizmet etmez. Her şey çok farklı amaçlar içinde kullanılır. Öyle. Bence çok minnoş oldular. Gerçekten dediğim gibi umduğumdan çok çok daha iyi oldular. Yani bu kadar beklemiyordum güzel olacaklarını. Deneyin güzel çocuklarınıza. Minnoş minnoş yesinler. <laughs> Evet, mutlu oldum şu an birazcık daha. Yani madem Drama Queen başladım, Drama Queen bitireyim videoyu. Demiştim hani acı hep aynı evlatlı imtihanı olunca. Şöyle bir temennide bulunayım hepimizin adına. Muhakkak hepimiz acı çekiyoruz, hepimiz sıkıntılar çekiyoruz. Dilerim ki acılarımızın raf ömrü kısacık olsun. Hemencecik gelip geçsin ve biz çocuklarımızla çok mutlu günler yaşayalım. Deneyen elleriniz dert görmesin diyorum şimdiden. Hoşça kalın. İyi akşamlar herkese.